Covid-19 teminatı veren şirketler hangileri? Hangi ürünlere teminat vermektedir? Mevcut yürürlükteki poliçeler için bu teminat geçerli mi? Bunlar hakkında bilgi aktarmak istiyorum. Covid-19 teminatı sigorta şirketlerinde jest uygulamaya geçilmiştir ve bu teminat otomatik olarak poliçelere dahil edilmiştir. Tabii tüm sigorta şirketlerini henüz kapsamamakta olup şu anda bu uygulamaya geçen şirketlerimiz Anadolu Sigorta, Allianz Sigorta, Türk Nippon Sigorta, Sompo Sigorta, Mapfre Sigorta, Doğa Sigorta, Aksa Sigorta, Güneş Sigorta, Groupama Sigorta, Ak Sigorta ve HD Sigorta olmak üzere bize gelen bilgiler bu yöndedir. Teminatla ilgili detaylar ise bu sigorta şirketlerinin mevcut poliçesi olanlarda faydalanabildiği yönündedir. Yeni sigorta almak isteyenler için bu teminata 14 günlük bekleme süresi uygulanacaktır. Covid-19 test sonucu pozitif olanlar teminattan henüz faydalanamayacaktır. Sağlık Bakanlığı'nın pandemi hastanesi ilan ettiği tüm özel sağlık hastanelerinde geçerli olacaktır.